Değerli meclis üyeleri, Haziran ayı olağan meclis toplantısının ikinci oturumunu açıyorum. Çoğunluğumuz vardır. Güncel konulara geçmeden evvel <clears throat> bugün dokuz Haziran Perşembe P K K'lı teröristlerin Kozluk'ta, Kozluk'ta henüz yedi aylık müzik öğretmeni iken katlettiği yirmi iki yaşındaki Şenay Aybüke öğretmenin beşinci beşinci ölüm yıl dönümü. Bu vesileyle e, teröre ömrünü, terörde hayatını kaybeden bütün öğretmenlerimizin ve de bütün şehitlerimizi rahmetle yad edip terörü bir kez daha lanetliyoruz buradan. <clears throat> Güncel konularımız e, geçen meclisten komisyona havale olan yaz sezonu inşaat yasağının güncellenmesi vardı. Birinci konumuz. <clears throat> İmar Komisyon Başkanımız Özcan Bey, komisyon raporu ve hakkında görüşmelerinizi açıklayabilir misiniz?
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Ee, Şile merkez olarak e, komisyon toplantımızda almış olduğumuz önerimiz Üsküdar Caddesi, Cumhuriyet Caddesi, Falih Rıfkı Atay Caddesi, Atatürk Caddesi, Kumbaba Caddesi, Turan Aziz Beler Caddesi, Ayazma Caddesi, Sanatçılar Prestij Caddesi, Fener Caddesi, Levent Birben Caddesi ile oteller ve motellerin bulunduğu bölgeler olarak hafta sonu ve resmi hafta sonu resmi ve dini bayramlarda da ilçemizin tamamında yasaklama. Ağva merkez için ise Şile Caddesi, Yakuplu Caddesi, Kuzey Caddesi, Rıhtım Caddesi, Dumlupınar Caddesi, Arıburnu Caddesi boyunca genel yasaklama. Hafta içerisinde birinci ve üçüncü maddeler hariç, yani yas- tamamen yasaklananlar haricindekilerde de çalışma serbestisi saat on ile on sekiz saatleri arasında uygulanmasını komisyonumuzca görüşümüzü bildirdik. Meclisin olurlarını arz olunur.
Evet Sayın Meclis Üyeleri, e, komisyon görüşü hakkında ayrıyeten görüş beyan etmek isteyen var mıdır? Yok. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Buyurun Doğan Bey. Evet.
Bu şekilde yapılmış. Düzeltelim onu.
Meclis kayıtlarına geçsin.
Evet.
E, Meclis, Şehit Levent Birben Caddesi olarak düzeltilelim. Teşekkür ederiz Doğan Bey. Evet, değerli meclis üyeleri, genel konularımız bugün burada. Meclis ikinci oturumunu kapatıyorum. Başka görüş bildirmek isteyen var mı? Yok. Herkese hayırlı günler dilerim. Temmuz ayında görüşmek üzere. Hayırlı günler. Evet. En son rekoru altı dakikayı da üçe indirdik.